Merhaba dostlarım. Bugün size yine eşsiz bir lezzet ile geldim. Bugün milli yemeğimiz olan kölük aşı yapacağım. Bunun için mercimeğimi ve bulgurumu hazırladım. Ölçümüz iki mercimek bir bulgur. iki su bardağı mercimek, bir su bardağı bulgur. Onun için hemen mercimeklerimi pişireceğim tencereye bırakıyorum. iki su bardağı mercimeği ve bu mercimeği yıkadıktan sonra bulguru üzerine ekleyeceğim. Şimdi yıkamaya gidiyorum. Mercimeklerimi yıkadım. Şimdi üzerine bir su bardağı bulgurumu ekliyorum. Bu şekilde. Ve üzerini geçecek kadar su bırakacağım. Şöyle üzerini geçecek kadar, içine de bir kepçe bırakacağım ki kaynadığı zaman taşmasın diye. Körük aşım şu anda pişmek üzere, ocağa aldım. Evet. İki mercimek, bir bulgur ile körük aşı pişiriyoruz. Bu şekilde körük aşımı ocağa bıraktım. Bu şekilde bakın, bulgurla mercimek ocağa bıraktık. İçine de bir kepçe bırakıyoruz ki ilk taşımında kaynadığı zaman taşmasın diye. Karıştıra karıştıra bunu pişireceğiz. Mercimekle bulgur özleşecek. Bakın suyuna. Şimdi tuz veya herhangi bir şey atmadım, çabuk pişsin diye. Bu şekilde pişecek. İçinde kepçemi bırakacağım. Kepçe taşmasını önleyecek. Şimdi ara ara şu üzerinde köpürenleri yanıma bir tabak aldım. Ara ara şöyle köpüklerini biz alırız. Şu şekilde köpüklerini alıyoruz. Tavsiye ediyorum, siz de alabilirsiniz. Zaten kaynadıkça köpüklenecektir. Bu şekilde körük aşımız pişmeye başladı. Körük aşımız kaynadıkça böyle üzerindeki köpükleri şöyle yanınızdaki bir tabağa alırsanız hem yemeğiniz taşmaz hem de daha lezzetli olur. Şu şekilde üzerinin köpüklerini alıyorum. Yemeğime hala tuz veya herhangi bir işlem yapmadım. Sadece bulgur ve mercimek kaynıyor. Özleşeceğine kadar kaynayacak. Eğer suyum eksilirse ara ara su bırakacağım. Bir kere daha köpüğünü aldıktan sonra artık köpük alma işlemini bırakıyoruz. Şöyle ortaya toplanıyor köpükler zaten. Şu şekilde alıyorum.
Artık bundan sonra köpük alma işlemine gerek yok. Böyle sürekli karıştırarak yemeğimi pişireceğim. Piştikçe, kaynaştıkça zaten özleşecek. Şimdi kölük aşının yanına yakışan sulu peyvaz yapacağım. Bunun için malzemelerimi buraya dizdim. Önce şöyle bir biberim var. Biberlerimi temizliyorum. Şöyle incecik kıyacağım. Sulu sulu içine buz atacağım. Kölük aşının yanında eşsiz bir lezzettir. Kilisimizde peyvaz sabah kahvaltısında dahi severek yaparak yediğimiz bir salatadır. Şu şekilde biberlerimi doğruyorum. Ocakta körük aşım pişiyor. Az kaldı pişmesine. Beraber körük aşı ile beraber bu peyvaz ayrılmaz ikili. Şu şekilde doğruyorum. Şimdi domatesini de doğrayacağım. Şu şekilde domatesleri de doğradıktan sonra malzemeleri bu kadar. Kuru soğan konmuyor buna. Sadece domates, yeşil biber, istenirse kırmızı biber. Bu şekilde doğradım, hazır. Hemen üzerine tuzunu, biberini, nanesini bırakacağım. Ve evet, şu şekilde elimle ezebildiğim kadar peyvazımı ezip domatesin suyunu çıkaracağım. Bakın, eşsiz bir lezzet. Peyvazımızı da bu şekilde hazırlıyoruz. Üzerine suyumu bırakıyorum. Sulu olması için ve tekrar eziyorum. Hemen nar ekşimi bırakıyorum. Nar ekşisiyle de şöyle biraz elimde ovduktan sonra salatayı buzsuz yemeyiz. Hemen üzerine bu şekilde buzlarını bırakıyorum.
Ve peyvazım hazır. Kölük aşımızın yanında en lezzetlisinden peyvazım, sulu peyvaz bu şekilde hazırladık. Kölük aşım da pişmek üzere. Biraz sonra ikisiyle servis yapacağım. Kölük aşım pişmek üzere. Bakın harika oldu. Tam pişmeye yakın şöyle bir kaşık tuzunu bırakıyorum artık. Artık kölük aşımız yavaş yavaş üstü kaymak tutmaya bakın başladı. Tam kıvamlı. Bakın tam kıvamlı. Kaynaya kaynaya özleşti. Şimdi yağını bırakacağız artık. Şurada yağını hazırladım. Zeytinyağına bir kuru soğan doğradım. Şu şekilde boşaltıyorum. Eğer içinin soğanını almak istemiyorsanız yavaşça kepçenin üzerinden yemeğin yağını boşalttım. Kölük aşım hazır. Bakın kıvamı. Kilis'te sokaklarda gezdiğiniz yerde bu zeytinyağıyla soğanın çıkardığı enfes lezzet, hangi evde ne piştiğini anlarsınız. Bu kölük aşının verdiği koku ve lezzet anlatılmaz harika bir yemektir. Sürekli yapılan Kilisimizde. Bu aştır. Çorba değildir. Kölük aşıdır. Bununla biz öğün geçiririz. Şu şekilde kölük aşım pişti. Kölük aşımız pişti. Kuru soğan, biber, peyvazımız bu şekilde hazır. Turşumuz, pul biberimiz kölük aşımızın üzerine yerken mutlaka şu şekilde serperiz. Yanında ayranımız. Bakın tam kıvamlı harika bir çorba oldu. Tariflerimi merak edenler, özleyenler, yapamayanlar için Kilis Sufrası ve Şule Dalbudak YouTube kanalıma abone olup beni takip ederseniz birbirinden güzel, lezzetli yemeklerle tanışırsınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın dostlarım.